Arkadaşlar bugün bu üç tane süngeri yıkayacağız ve birbirinden e, kötü gözüken süngerler var. Bakın en çok çirkin olan, yani en çok fondöten olan bu. Sonra bu da beyaz olduğu için çok kıyamıyorum bunları kullanmaya ya. Çünkü küçüklerini asla kullanmaya kıyamıyorum. Onu kullanıyorum. Hadi yıkayalım. Anne sünger. Bu arada köpüklü su hazırladım. Ve ikizleri Bismillah diye yıkıyoruz. Aa, ben yanlış elle yıkadım. Neyse. El değiştireceğim. Ee, nasıl değiştireyim? Şöyle tutayım. Hı. Şöyle. Bu arada bunları üç tur yıkayacağız. Çünkü şimdiden gözüken bu manzaraya bak ya. Ah, gerek gerek. Şimdi ilk tur böyle e, birazcık pisliklerini atacağım. Bir sonraki tur ise e, tertemiz köpüklü suyla yıkayacağım. En sonundaki turda durulayacağız. Şimdi bu arada ben bunu dondurma kabında yıkıyorum ya. Oh, e, böyle sünger fırça yıkama küvetim yok benim. Bir zaten bayrama gidiyoruz. Köyde köye gideceğim bu yaz tatil olarak. Bu arada karneler nasıl geldi kız? Eh, İnşallah iyidir. Yani köyde de böyle yıkamakla uğraşmak istemiyorum. Şöyle göstereyim. A S M R yapacağım. Küçük sünger. Şöyle. Oh, kolum ağrıdı tutmaktan. Ay. Neyse. Ben bunu iyice yıkayıp geliyorum. Ya da gelmiyorum, yıkayayım. Neyse, ikinci turda görüşürüz. İkinci turda temiz suyla geleceğim. Bay bay. Arkadaşlar boya süngerin boyası geçmiyor. Kafayı yiyeceğim. Şu ikisi geçiyor. Geçti. Full geçti. Bunlar geçmiyor. Bunlar sürtüyorum sürtüyorum geçmiyor. Şöyle diyeyim. Ha, geçti tamam. İyi geçti geçtim ben. Şu küçücük lekeler kalmış.
Şimdi çok sıkıcı geçiyor bu aslında video, biliyorum fakat yapıyorum. <sighs> Tamam, geçti. <laughs> Duruş şekline bak. O zaman bye. Olmadı. Oh be. <clears throat> Şükür bir tatile geldik. Oh oh. Buz gibi suda. Baba baba benim tuvaletim geldi. Eve gidip tuvaletimi yapacağım. Hadi gidelim. Baba ben acıktım. Yemek yedir. Of çocuklar. Bir daha bırakmadınız. Yürü gidin lan. Çe çe. Neyse bu kadar şaka yeter. Köpüklü suyumuz tekrar geldi. Demin öyle yıkadım ki şu kenarlardaki şeyler çıkmadı. Bakar mısınız? Kendim gözüküyorum. Şöyle bol köpüklü gebertiyor. Ay. Sanırım artık bayağı temizlendiler. Şu kenardaki şeyler nasıl çıkacak? Bakalım. Anneme ne diyeceğim ben? Geçmiyor. Neyse geçirim ben onu başka süngerle, terle falan. <sighs> Yoruldum. Ya. Aa, ben bunları yarın da kullanacağım. Ama bunlar, bu süngerler birazcık geç kuruyor aslında. Yani tüm süngerler sanırım. Ama yani mecburuz. Yani artık elimle yaparım, dağıtırım. Bir de yani babalar günü de kurban da iyice kötü. Elimle yaparım, ne olacak? Şu küçükleri yıkamayı hiç istemiyordum aslında. Şu beyazı kullanmaya aslında hiç kıymıyordum. İlk günlerde kullanmıyordum bile. Artık kullanmak zorunda kaldım. Çünkü şu, şu iki salak durmadan pisleniyor. Özellikle şu çok renk gösteriyor şeye. İki sünger. Bu birazcık daha gösteriyor ama bu, bunu daha çok kullanıyorum. Gelin köpük A S M R. Bu arada şöyle kitaplar okuyorum. Ters. Week şöyle. <laughs> Neyse. Burada daha fazla böyle sünger yıkayalım mı? Yorumlara yazın. Artık bu sanırım bizim e, sünger şeyimiz olsun. E, nedir? E, sünger yıkama kutumuz. Vanilyalı yok. Çiku-, e, çilekli var. Çikolata var. Vanilyalı yok. Vanilyalı görünmez olmuş. Kolum ağrıdı. Çok fena. Köpük oldum. Balon yapacağım.
Olmadı. Bir daha. Olmuyor. Balon yapacağım tekrar. Bir dakika. Oldu. <laughs> Durun, bir şey yapacağım. Az kaldı. Hop. <laughs> Neyse, şaka şaka. Şakalar. Burada köpüğün olması şaka mıdır şöyle. Bu arada ben buraya koyuyorum. Köpüğün şu olağanüstü hali. Şimdi son bir turumuz kaldı. Onu da durulma zaten. Durulama. Durulama da ne ya? Durulama deme. Yeme yeme. Ayşem ne? Yani bu çok da kirlenmedi aslında. Ama yine de kirlendi. İsmi geldi be. Neyse. Bunları durulayıp geliyorum. O zaman. Wait. Nereye gitti lan? Heh. Bye bye. Onu hazırladıktan sonra. Oh. Ay, kalem kutum gitti.